Soruyoruz abi, ne durumda vatandaş alım gücü?
Rezalet, rezalet durumda. Esnafız ama inanın ki ekmeğe muhtacız. Ya, kesinlikle.
Oo, esnaf ekmeğe muhtaç diyorsun. E peki abi e, Mehmet Şimşek on altı milyon T L'lik aracıyla geziyor ama esnaf ekmeğe muhtaçken.
Geziyor. Bu da bizim saflığımız, başka bir şey değil. Allah yardımcımız olsun.
Amin abi, nasıl düzelecek abi cennet vatan?
Kan değişikliği olmadan asla düzelmez.
Erken seçim şart diyorsun abi.
Kesinlikle, kesinlikle şart. Onun için yani halka baksanıza bir tane gülen insan var mı ya? Herkes mutsuz. Onun için
Nasıl abi sigorta Bağkur ne durumda?
hiçbirisini ödeyemiyoruz ki. Ödeyemiyoruz yani. Eve ekmek alamıyorsun ki sigorta Bağkur'u düşünüyorsun. Zor. Allah yardımcımız olsun.
Abla.
Berbat. Evet.
Neden berbat abla peki?
Başımızdakilerden
Başımızdaki Mehmet Şimşek de abla on altı milyon T L'lik arabaya biniyor.
binerler. Var para.
Ama vat- vatandaşa tasarruf edin diyorlar.
Ede ede zaten kalmadı bir şey.
Porsiyonları küçültüyor muyuz abla? Emine Erdoğan söylemişti.
Tabii küçültüyoruz zaten, baksana.
Peki hak adalet mi abla peki? Neden bu hallerdeyiz? Nasıl düzelecek cennet vatan?
Böyle adalet var mı sence? Yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Ekonomiyi soruyorum abla. Ne durumda vatandaş?
Çok berbat.
Nasıl vatandaş berbatken Mehmet Şimşek on altı milyon T L'lik arabaya biniyor ama.
Vallahi o onun kusuru ablam. Bizim yapacak bir şeyimiz yok.
Almışım.
Ha, yani o onun kusuru. Yani vatandaşa da biraz acımaları lazım, yardım etmeleri lazım. Gerçekten hayat çok pahalı. Yetişemiyoruz artık.
Peki vatandaşı neden yardıma muhtaç ettiler abla?
Neden yardım ettiler? Kendilerini düşündükleri için, bizi düşünmedikleri için ablam.
Oy verdin mi abla bu hükümete?
Vermedim ablam. Yalan değil. <laughs>
Neden abla?
So- Sonra beni şey yapmasınlar.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. E, peki abla nasıl düzelecek bu cennet vatan?
Nasıl düzelecek ablam? Birazcık bunlar kendi şeylerini kısacaklar. Vatan tasarruf edecekler.
Tasarruf edecek. Ama Emine Erdoğan diyor ki porsiyonları küçültün diyor.
Daha ne kadar küçültebiliriz ablam? <laughs> Daha ne kadar küçültelim? Zaten ne yiyoruz ki, neyi küçültelim? Ben şimdi mesela örneğin pazara çıktığımda diyelim ki ben bir kilo muz alabiliyorum. altmış beş T L değil mi? Ben düşünüyorum, durum olmayan bir insan bunu nasıl alacak, yiyecek diye. Ben onu alırken bile elim titriyor yani. Hadi ben iyi kötü alıyorum diyorum. Durum olmayan insan nasıl bunu alacak, nasıl çocuğuna yedirecek diye düşünüyorum yani. Vicdanım rahat etmiyor. Hani onu alıp da yemeyi. Yani
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Peki erken seçim gerekiyor mu abla?
bir şey değil. Bence gerekiyor. Bence gerekiyor ablam. Evet.
Sence abi gerekiyor mu?
Aynen.
Gerekiyor gerçekten.
Peki abi Mehmet Şimşek'in on altı milyon T L'lik aracını soruyoruz abi. Bu ekonomik zorlukta on altı milyon T L'lik araca binmesi normal mi sence?
Normal değil abi. Bir sürü fakir fukara adam evine ekmek götürmüyor.
Gerçekten millet çok zor durumda. Emekliler hep ağlıyor.
Yani işte dediğim gibi abi ben bir kilo muz alabiliyorum ama dediğim gibi benim içim titriyor. Yani onu alamayan insan var.
Ağlamazsın ki abla.
Üç tane dört tane çocuğu olan ya da iki tane çocuğu olan bir insan altmış beş T L bir kilo muz alacak, kaç tane giriyor abim? Dört tane muz giriyor. Hadi diyelim iki tane çocuğu var, birer tane zaten gitti yediler. on dakika geçmeyecek, birer tane daha isteyecekler, bitti. Bu adam ne yapacak? Yani bu çoluğuna çocuğuna nasıl bakacak? Eskiden şöyle bir şey vardı. İyi kötü eşler çalıştığı zaman bir ev alabiliyordu, bir araba alabiliyordu. Şu an ne araba alabileceğiz ne ev alabileceğiz. İsterse evde beş kişi çalışalım. Çünkü mutfağımızın masrafı zaten yeterince yük oluyor. E, ondan sonra ne diyeyim sana? Elektriğimiz var, suyumuz var, doğalgazımız var. Ondan sonra telefonlarımız var. Zaten bir insan buna yetişemiyor ki nasıl ev alsın? Yani nasıl bir araba alsın? Çocuğuna ne kadar sağlıklı bakabilir? Bakamaz. Bence bu Türkiye'nin düzelmesi lazım. Yani erken bir seçim şart diyorum ben. Yani kolay gelsin.
Teşekkür ederim, çok sağ ol abla.
Heh.
Abi sence nasıl düzelecek cennet vatan?
Vallahi abi hep birlikte el ele tutup düzelteceğiz yani. Bu- Bunun başka çaresi yok. Yani tüm buna bir çare bulmamız lazım yani. Gerçekten millet yani kan ağlıyor artık. Yani böyle bir şey yok yani. Gerçekten ben seni de takip ediyorum YouTube'da.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Allah senden razı olsun milleti aydınlattığın için.
Senden de abi inşallah.
Gerçekten çok yani ben hep seni izliyorum yani.
Allah razı olsun abi, iyi ki varsın.
Çünkü sağ ol. Ondan sonra yani e, biri diyor kestane balı yiyecek. Biri diyor bilmem porsiyonları küçültelim.
Mandaya oldu.
Yani bu ne olacak yani? Olan bizim gibi garibanlara oluyor abi.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi şartlar altında?
İşte ben onları düşünüyorum. Biz yani ilk önce mesela çalıştığımızda bir ev alırdık, bir araba alırdık. Şimdi alamazsın yani. Şimdi bir markete gidiyorsun, yemin ederim var ya on milyarda çıkamıyorsun. Gerçekten.
Soruyoruz ne durumda vatandaş alım gücü?
Ay ekonomi mi? Berbat bir durumda. Ber
Böyle ber, berbatken ekonomi peki e, Mehmet Şimşek, Maliye Bakanımız on altı milyonlu T L'lik arabaya biniyor. Normal mi sizce?
Hiç no- normal değil. Yani normal mi diyeyim yani? Normal değil. Değil ama yapıyor.
Vatandaştan tasarruf edin, vatandaşa tasarruf edin diyorlar ama.
Bak nasıl edecek? Aldığı üç kuruş paranın neyini tasarruf edecek? Allah yardımcımız olsun hepimize.
Peki erken seçim şart mı?
Biz ne söylesek boştur. Yani seçim de olsa, erken seçim de olsa, olmasa da bu düzen böyle gidiyor. Değişmez.
Şeyi soruyorum, on altı milyon T L'lik araca biniyor, hava atıyor. Onun arabası var. <laughs>
Neyse ağzımı bozmayayım.
Nasıl abi, emekli ne durumda abi?
Aa perişanım işte, on bin lira maaş, otuz bir sene çalıştım.
Kendileri on... Adalet mi emekliyi perişan edip on altı milyon T L'lik araca binmek?
Ya onlar adalet A K P olarak geldiler ama adaletsiz Komünistten beter bir parti yani. Komünist komünist diyorlar ya, komüniste kurban olsunlar.
Nasıl düzeleceğiz abi? Çare ne peki?
Hepsi gidecek. O saray maray altındaki o yirmi milyonluk otuz milyonluk arabalar satılacak. Ondan sonra o şeyler ah, hortumun ucu kesildi miydi ülke beş yılda toplanır.
Erken seçim gerekiyor mu abi? Erken seçim.
İnşallah inşallah. Ama Özgür Özel'den de medet beklemiyorum artık.
Teşekkür ederim abi.
Koltuğa oturan niyeyse ya altına pislemiş kalkmıyor ya da bir kabahati var yani.
Haklı mı? Ekonomiyi soruyorum abi. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ulan sorulacak şey mi kaldı da soruyorsun be oğlum?
Peki abi Mehmet Şimşek on altı milyon T L'lik arabaya biniyor. Vatandaşa tasarruf edin diyorlar ama.
Ya boş verin çocuklar. Ne kadar tahrik ederseniz edin bu millet tahrik falan olmaz. Tamam mı? Biz gülüyoruz sadece. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Nasıl hak adalet mi abi? Vatandaş emekli on bin lira alırken kendi on altı milyon T L'lik arabaya binmesi.
Vallahi oraya getirenler düşünsün. Ben hiç düşünmüyorum. Kendi üstüme de almıyorum. Bu ilk de
Vicdanım rahat diyorsun abi.
ya bu bir vicdan meselesi değil ki, akıl meselesi bu. Kurunun yanında yaş dayanıyor. Bu kadar basit. Gülüyoruz işte. Gülmek sonu gösterir.
Teşekkür ederim sorayım abi. Mehmet Şimşek on altı milyon T L'lik aracına biniyor.
E, ne yapalım be? Biz gariban adamız işte. Ne yapalım? Bize ne verirseler bereket versin diyoruz.
Niye gariban? Ga- garibanı kollamıyor mu hükümet abi?
E, öyle. Ne, ne diyelim yani?
Nasıl, emekli misin abi?
Emekliyim.
Emekliyi ne duruma getirdi abi bu hükümet?
E, görüyorsun, sen de biliyorsun, herkes biliyor ne olduğunu.
Süründürüyor diyorsun.
Evet.
Oy verdin bu hükümete peki?
Orasını karıştırmayalım.
Vermiş gibisin ama.
E, yok.
Vermedin mi? İyi.
Vermedik.
Teşekkür. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomi <laughs> kötü. Çok kötü. Ya ben emekliyim. E, yani çok kötü durumlar.
Nasıl efendim Mehmet Şimşek on altı milyon T L'lik araca biniyor. Tasarruf edin diyor mu bir yandan?
Aa, yani onu bilemeyeceğim de. <laughs> Eee,
İlk önce kendileri tasarruf edecek. Ondan sonra vatandaş e, yapacak yani bu işi. Çünkü e, yukarıdakiler yapmadığı müddetçe vatandaşa hiçbir şey düşmez. Önemli olan burada vatandaşın e, yaptığı kadar yukarıdakilerinin de yapması, bakanların, milletvekillerinin hepsinin yapması gerekiyor.
Peki nasıl düzelecek cennet vatan?
Cennet vatan nasıl düzelebilir? E, vallahi bu gidişle benim ümidim yok. Yani çok zor. Bir kere ilk önce e, ekonominin düzelmesi için e, herkesin e, elini cebine atması gerekiyor. Özellikle e, durumu daha düzgün olanların, bakanların, milletvekillerinin, siyasetle uğraşanların, büro- bürokrasideki olanların. Yani anca onlardan belli bir şey olduktan sonra belki düzelebilir.
Teşekkür ederim çok. Ekonomiyi soruyorum abi. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomi bitik. Ekonomi bitmiş.
Yani biz emekliler de çok zor durumdayız. Öyle değil.
Nasıl abi Mehmet Şimşek on altı milyonluk aracına biniyor peki? Tasarruf yapacağız diyorlardı.
Tasarruf onlara işlemiyor.
Demiyorum abi.
Fakir fukaranın gırtlağına biniyorlar. O yani.
Hak mı adalet mi bu peki abi?
Değil tabii ki de. Değil ve düzelmez yani. Bunların ekonomiyle işleri yok. Bunların fakir fukaranın ümüğünü sıkmaktan başka bir yaptıkları bir şey yok. Tamam baba.
Teşekkür. Mehmet Şimşek'in on altı milyon T L'lik aracını soruyoruz.
Mehmet Şimşek kim ya?
Ekonomi, Maliye ve Ekonomi Bakanı.
Şimdiki.
Şimdiki yeni olan.
Neyi, neye varmış?
Hani bizi damadı arattıran on altı milyon T L'lik araca biniyor ama vatandaşa da e, tasarruf edin diyorlar.
on altı milyon devlet, devletin mi o?
Senin benim abi.
Kendi, kendinin mi?
Yok senin benim devletin.
He. E.
Nasıl abi binebilir mi emekli on bin lira alırken kendi on altı milyon T L'lik araca binmek? Hak mı adalet mi?
Adalet değil ama e, Türkiye'nin adamları da biraz lüks arabalara binmesi lazım.
Daha lüksünde değil mi?
Tabii.
Sen yüz milyona binebilir.
Ya çünkü Amerika'nın Biden'ı Mercedes'e biniyorsa biz de bizim millet bakanlarımız da Mercedes'e binmesi lazım yani.
Sen Biden'la bilir misin abi?
Tamam mı? Biden'la bir insan iki ayaklı, dört gözlü, iki gözlü şeyli.
Ama teknolojiye değer vermiş Biden.
Ama kafayı yemiş, kafayı yemiş karşısında adamları kimse yokken elini tokalaşıyor.
Ama teknolojiye değer vermiş. İlime bilime değer vermiş.
İlime
Üretiyor.
üretiyor. Biz de üretiyoruz.
Hatta sen ona do- dolarına muhtaçsın sen onun.
Aslında aslında ne olacak biliyor musun? Emeklileri, emeklilerin hakkını vermesi lazım bu devlet.
Olur mu o? Emekli kral gibi geçiniyorum diyor. on bin lira yetiyor bana diyor. iki bin liraya bile geçiniyorum diyor.
Bazıları bazıları öyle diyor ama bazıları da demiyor, demiyor işte.
Fazla diyor evet. Olsun abi.
Ya aza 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 kanaat edemeyen çoğu bulamaz sana söyleyeyim.
Emekliden kısana. Tabii.
Ha.
Emekli bin lira alsın ama bütün e, bakanlar en güzel arabaya binsin abi. Olmaz mı?
Olmaz.
Cennet onlar için var.
Cennet fakirler için ahirette.
Ha, cennet, ha, pardon. Cennet fakirler için, dünya onlar için var.
Dünya Karun'a bile kalmadı.
Ama onlara kalacak.
Onlara da kalmayacak.
Kalmaz mı abi?
Her yüz senede Hazreti Adem'den bu yana,
E şimdi cenneti yaşıyor zaten adam. En güzel araca biniyor.
Hazreti Adem'den bu yana bütün yaşayan insanlar hep böyle bir kainatın varlığını bilmişler.
Sen ne kadar maaş alıyorsun abi?
Ama ben de emekliyim, gene çalışıyorum işte.
Yine çalışıyorsun.
Gene çalışıyorum.
Ama on altı milyon araba alana diyorsun ki bir daha alsın diyorsun. En güzeline binsin diyorsun.
Ya bilmemesi lazım da tutsun eşeğiyle mi gitsin canım illaki bir yere. Ama onlar da çok lüks harcıyorlar yani. Bir milletvekili, altı yüz tane milletvekili var. Ne iş yaptığı, ne iş yaptığı belli değil.
Ama sen birazdan diyorsun ki bakan en güzeline binsin diyor.
Ama
Kendin de emekli çalışıyorum diyorsun.
e, bir de, demin, demin kitabın bir yanını okuyordum, şimdi bir tarafını okuyorum.
Şimdi bir tarafını okuyacağım.
Ee. <laughs> Ondan sonra ne olacak biliyor musun? Ee, <clears throat> Milletvekilleri yüksek para alacağını, altı yüz tane milletvekili var. Hiçbir onlara bakanlık verilmiyor. Dışarıdan adamlar, milletvekili olmayan adama bakanlık veriliyor.
Hiçbir şey olmayacak.
Teşekkür.
Ülke zaten gitmiş gideceği kadar.
Evet. Nasıl düzelecek efendim?
Batmış batacağı kadar zaten. Titanic gemisi gibi batıyor şu anda.
Kaptan kim, batıran kim?
Yani kaptan zaten baştaki biliyorsunuz. E, mülteciler de oldu zaten. Ülke, e, Araplar da oldu. Bunları çok iyi biliyorsunuz. Böyle bir şey yapmanız zaten sürekli ben takip et- ettiğimden dolayısıyla biliyorum. Bunun dışında da biliyorum. Ve çok iyi de siyasette takip ediyorum.
Peki bu sığınmacılar milli güvenlik sorunu oluşturacak mı ileride?
Valla e, size şöyle söyleyeyim. Doktorlar, <laughs> öğretmenler e, Suriyelilerden göreceğiz. Ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de onlardan göreceğiz. Bu şekilde giderse zaten e, burası bir mülteci gibi oldu. Yani Florya'da e, denize sahile baktığınız zaman zaten tamamıyla mültecilerle dolmuş. Bizler artık kendimi ben şu anda mülteci gibi hissediyorum. Kendi ülkemde. Ben kendim artık nefret etmeye başladım. Ama burasını unutmasınlar ki e, Atatürk'e hani hata, e, hakaret ediyorlar atama. Dil uzatanlar e, onu baştan zaten izin verilmemesi gerekiyordu. Yazıklar olsun diyorum ben. Çünkü bir sürü öğrenci var. Bak şu anda onlar başka şeyler konuşması gerekirken ekonomi konuşuyorlar. Yazık günah değil mi? Bir kere burasının zaten kurucusu kimdir? Ee, Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk zaten Cumhuriyeti kurmuş. Toprakların bastığın yerlere ne diyor? İlk önce tanı. Tanıdıktan sonra konuş. Siz ne diyorsunuz? Ataput diye bir şey yok. Ben zaten İslamcıyım. Ben zaten dinime düşkünüm. Ve yaptığım e, dinle e, siyaset karıştırılmaz, bir tutulmaz. Benim dinim bana, ben açık geziyorum. Ben evde benim ne yaptığımı Allah'tan başka kim bilebilir? Ben herkese namaz kılıyorum veyahut da oruç tutuyorum demek mecburiyetinde miyim? Ve peki e, siyaset camilerde yapılıyor mu? Yapılamaz siyaset camilerde, biliyorsunuz bunları. Çok şeyler söylemek istediğimiz var. Sitem doluyuz. E, yorulduk artık ya. Yorulduk. Yordular bizi. Ama e, devam. Nasıl diyor e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu cumhuriyeti kurduysa bütün herkes de sahip çıkmalı bence halkımız.
Ekonomiyi soracağım abla. Ne durumda vatandaş, geçinebiliyor mu? Emekli miyiz?
Ben buranın yabancısıyım.
Nereden geldik abla?
<laughs> Almanya'dan.
Oo, euro ile geldik. Nasıl abla, euro hemen bitiyor mu bozdurunca?
Ya mal aynen dediğin gibi. Yani daha pahalı.
Peki burada on bin lira alan emekli ne yapsın?
Vay haline.
Hali kalmış mıdır abla? Vay olacak.
Artık onu bilemem. <laughs> Maalesef.
Nasıl abla, sosyal bir devlet mi var Almanya'da?
Ya Almanya'da da tabii pahalılık var ama bu kadar değil. Yani burası çok çok farklı.
Maalesef.
Burası dünya liderinin ülkesi. Farklı olacak tabii abla.
Öyle mi diyorsun?
Şahlanış dönemindeyiz diyor yönetenler.
Ee, vallahi onu bilemem artık.
Peki abla Almanya'nın e, Almanya'nın ekonomi bakanı on altı milyonluk arabaya biniyor mu?
Bilmiyor. Ama burada biniyor.
Bizimki on altı milyon T L'lik arabaya biniyor.
Öyle, öyleymiş.
Teşekkür edenler.
Müzisyenler çok kötü durumda. Kimse arkamıza durmuyor. Biz gerçekten çok bir e, zor durum yaşıyoruz. Ekonomist yani ekonomistimiz yani ekonomi çok kötü. İnan ki bir tane ekmek bulup zor eve geçindiriyoruz. Çoluk çocuğumuz çok zor bir durumda.
Pandemiden sonra hep böyle mi oldu peki? Pandemi döneminde de çok yalnız bırakıldınız siz.
Pandemi sürecinde de zaten ne olduysa ondan sonra başladı. Bizim çoluk çocuğumuz aç kaldı. Anladın mı? Hani yalana gerek yok. Ben her zaman doğruyu söyle konuşan bir insanım. Yüzde e, İstanbul'un, Türkiye'nin yüzde kırkı yemin ederim açlıkla sefalet sürüyor. Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Kurban olduğum başkanımız, biz size oy, oy atıyoruz. Siz bizim işimizden çıkmışsınız. Bize de biraz yardımcı çıkın ya. Gerçekten müzisyenler çok kötü durumda yani.
Halk kötü.
Yani biz sokakta çalıyoruz, kutu yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Evimize ertesi günü bir kahvaltı çıkartmak için. Dört tane çocuk var bende yani affedersiniz de dört tane çocuğumuzu da ben rezil edemem. Kusura bakmayın. Hani bize biraz yardımcı olun lütfen. Lütfen yani rica ediyorum size. Lütfen.
<laughs> Berbat.
Mi? Berbat olması sorumlusu kim?
Ay vallahi hükümet yani.
Oy verdik mi hükümete?
Yok.
Peki nasıl düzeleceğiz? Çare ne?
Vallahi çare değişim. Değişim. Evet. Halk artık ezildi yani. Değişim, çare değişimdir.
Teşekkür ederim. Bir sorayım abi, ne durumda vatandaş alım gücü?
Bana ne soruyorsun? Bütün Türkiye bilmiyor mu ekonominin ne bok olduğunu?
Ama iyi, iyi diyenler var. Süperiz uçuyoruz diyenler var.
Ee, onlar o zaman hükümetten geçiniyor. Bedavadan geçiniyor.
Peki abi Mehmet Şimşek on altı milyon T L'lik e, araca biniyor ama vatandaşa tasarruf edin diyor.
Ne dememi istiyorsun?
Ne denilebilir abi burada?
Sen ne demek istiyorsan ben de aynısını diyorum. Ben bin mislisin daha fazla diyorum yani.
Nasıl düzelecek cennet vatan?
Bu hükümet gitmedikçe bir bok olmaz.
Erken seçim şart mı abi?
Geç bilene kaldılar. Çoktan olması gerekirdi. Boşuna yaşıyor Türkiye gerçekten. Allah yardımcımız olsun.
Peki çoluk çocuk geleceği ne olacak abi bu şartlar altında?
Bitti. Kimse geleceğe ümitle bakamıyor ki. Herkes bir, bir an önce ölsek de kurtulsak şu hükümet diye bekliyor artık. Hükümetin gideceği yok. Bari insanlar bu gidişle insanlar ölüyor yani.
Teşekkür ederim abi çok. Mehmet Şimşek'e soracağım abla, on altı milyon T L'lik aracıyla hava atıyor.
Vallahi benim siyasetle ilgim yok.
Ekonomi ne durumda?
Evet. Bak benim eşim kocam der ki düzen bozuk. Düzen bozuk. Ne söyleyeceksin?
Hadi senin durumun iyi, benim durumum iyi. O çocuk okutanlar, o kira verenler. Ha?
Onlar ne olacak abla peki?
Ne olacak?
Peki bu kadar sığınmacı ne olacak abla? Önce bunu sorayım sana.
Ne olacak? Ha, işte düzen bozuk.
Nasıl düzelecek peki düzen?
Düzen, düzelmeyecek. Vallahi düzelmeyecek. Yani ben hiç şey yapmıyorum. İnanmıyorum. Yani düzelmeyecek.
Teşekkür.
Düzelmeyecek. Yani durum iç açıcı değil.
Peki gençlerimize nasıl bir Türkiye bırakacağız bu şartlar altında?
Ha, ya değil mi? Değil mi? Değil mi?
Önemli olan Türk genci.
Değil mi? Torunlarımız şey.
Torunlarımız, gençlerimiz, bu vatan için şehit olan gençlerimiz var.
Ta, ya.
Ama bir gelecekleri yok.
Yok, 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 yok. Ne acı değil mi? Ne acı.